13. günden herkese merhabalar. 3+2 serinin son videosu bu. Daha sonrasındaki seri 10+5 olacak. Yani arttırmalı istiyorum hala. Bu serinin sonlanacak olmasının sebebi şu. Sürekliliğini sağlayabileceğimi düşünmüyorum. Yani şey açısından. Yukarı ivmelenemeyeceğim. Kendimi geliştiremeyeceğim. Kendimi geliştirebileceğim bir oyun oynamak istiyorum. O yüzden 3+2 artık benim kendi zevkini oynadığım şeyler. Video içeriği değil. Kendimi geliştirmek ve videoda ileriye doğru Elo mu, UKD değil. Yok, Elo. Elo'mu yukarıya çekmek için yapmam gerekenin 10+5'e geçmek olduğunu düşündüm. Arttırma istediğimden dolayı istediğim 10+0 değil 10+5. Tabii şey de değişecek. Tempo değiştiği için artık Blitz oynamayacağız. Olsun. Sıkıntı değil. Yani seri noktalanıyor. Bugün son video. Bir sonraki videoların içeriği daha çok seveceğinize eminim. Daha güzel, daha hoş sohbetlerin olacağına eminim. Daha saçmalayacağıma da eminim. Çünkü şu bir gerçek ki saçmalıyorum. Ve o saçmalamamın sebebi tam anlamıyla hani videoda oluyor olmam. Neyse. Bugün çok güzel bir video çektik. Satranç 45 ile. Resul abiyle. Onun kanalına konuk oldum. Beraber çok keyifli bir oyun oynadık. Gidip onun videosunu da izleyebilirsiniz. Videosunun linkini sanırım YouTube yorumlarına koyacağım. Ama bu video sanırım ondan daha erken gelecek. O yüzden <laughs> biraz bekledikten sonra görebileceksiniz. En azından birkaç saat. Yani bugün akşamına doğru görürsünüz. Videoyu zaten bugün izlemiyorsanız zaten illaki göreceksinizdir. O video da çok güzeldi, çok keyifliydi. Çok güzel içerikleri var Resul abinin. Gidip takip edebilirsiniz. Neyse, kendi oyunuma döneyim. <clears throat> Evet, burada ne yapacağım hakkında çok aşırı fikrim yok. Şunu oynayacağım. Evet. Evet, burayı sinek mi ısırdı, bir şey oldu. Ellerimi yiyorum zaten hep. Hep ya bir yara var ya. Anasını satayım, anladınız mı? Ve bu yaralardan rakibe de açacağız. O da merkezi açmak istiyor. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 1, 1, 3. Tamam. Biz merkeze atağımızı yapabiliriz. Çünkü ondan daha kalabalığız. Çünkü abilerimle geldim. Evet, olacak olacak. Güveniyorum kendime. Olacak.
File baskıya devam. Bu video ne kadar uzun süreceğine tam kanaat getirmedim. Çünkü ya bir el atıp analiz yapıp bitirebilirim. Yani serinin sonu bu olabilir. Ya bu video uzun olmayacak. Analizi uzatabilirim ama neden olmasın? Nasıl olsa kanalın en sevilen kısmı analiz kısmı değil mi? Analiz kısmı mı? Analiz kısmı değil mi? Evet, düşüneceğimiz bir konu daha bulduk. Rakip birazcık korktu sanki. Ve korkusuyla yüzleşmekten çekinen insanlara yapmamız gereken şey korkusuyla yüzleştirmek. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu da çok güzel bir soru. Çok yaratıcı sorular aklınıza geliyor. Gerçekten takdir ediyorum sizi. At manevrası. Bu at nereye gidecek? İnanın hiçbir fikrim yok. Ama bazen bu hissiyatla oyun... Ya önceki videoda ley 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 bir kişi de yazdı hani ne alaka, neden bahsediyorsun? İşte o hayal kısmı. Ley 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 ley. Hani rahat ol. İstediğini oyna. Hani bu temiz bir blunder yoksa <clears throat> mesela çılgın move, anladın mı? Bunun ismi çılgın move. Ley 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 ley. Bu da takıldı ya ağzım hakikaten. Ley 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 oyunu oynuyoruz şu anda. Şu anda da videodayım. O da arkadaşım da geldi sağ olsun. Nasılsın Mustafa hemen? Mustafa Bey. Mustafa Bey, evet.
Görüşürüz.
Eyvallah. Mustafa Efendi diyecektim. Sonra dedim biz 1800'lerde değiliz. Mustafa Bey daha ideal. Ha, at fedası yapmayı düşünüyordum. Dur. Şimdi aklıma geldi ne yapacağım. Yapmasak mı be? Bu atı biz bir yerde kullanırız ya. Gel gel. At fedası yok. Gayet hoş. Gayet memnun. Gayet güzel. O adam oynuyor ya. Vurdu.
Bunu oynayalım. Bahsettiğim yegane satranç stratejimden faydalanmak istiyor isek yapmam gereken şey bu. Sakin kalıp oyun oynamaya devam etmeliyim. Bana ne lan? Çok da fifi. Allah Allah. Al. Şahını şuraya kaçarsa yandık. Aa! Görmesin, ne olur görmesin. Görmedi ama o da iyi değil ya. Okey. <laughs> Okey. Serinin zaten bitme sebebi bu. 60 mı? 50 mi? Ver ver. Dürüst ol. 67. Peki buna hamle neydi? Bunun hamlesi ne? Fili al, oyuna devam et. Konum 0. Peki bunu ben bu şekilde savundum.
Atı aldı. Okey. Yani zaten bahsettiğim şey de buydu. Buraya kadar. Yani bu olmaz. 3 artı 2 ben videoda oynayamıyorum. Hani bu benim yapabileceğim bir şey değil. Çünkü konuşmak istediğim zaman oluyor. Konuşmak istemediğim an oluyor. Odaklanmam gerekiyor. Odaklanamıyorum. Bir şey oluyor. Ya kişisel olarak da şu an satranca o kadar da adapte bir beyine sahip değilim. Ki bu seriyi yapıyorsam adapte olmam gerektiğini düşünüyorum. Evet. Buraya kadar. Yapacak bir şey yok. Yine de izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Yeni seri yarından itibaren başlıyor. 10 artı 10 artı 05. 10 artı 5. Yani 10 artı 5 olarak. Teşekkür ederim. Görüşürüz.